Mesafeyi koruyun, sıraya geçin. Kaç gündür sokağa çıkmıyordum?
İki ay ya da iki, iki buçuk ay kadar. Özgür olmak daha güzel.
Değil mi?
Evet.
O zaman özgür olmak için ne yapmamız lazım?
Sosyal mesafeyi korumamız lazım.
Nasıl? Özlemişim mi salıncakları?
Hızlı bir şekilde.
Hadi bakalım.
Tamam, çekiyorum. Çektim. Tamam. Allah razı olsun. Evet.
Şimdi o zaman kavuklu diyor ki yapacağız, tamam mı? Ben kavuklu diyor ki oturun dediğim zaman herkes oturuyor. Kalkın dediğim zaman herkes kalkıyor. Kavuklu diyor ki ellerimizi güzelce yıkayalım. Yıka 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 yıka. Mikroplar gitsin iyicene. Yıka. Eve her girdiğimizde mikropları öldüreceğiz, tamam mı? Bol bol ellerimizi yıkayacağız. Bak böyle parktayken falan elini yüzüne götürmek yok. Parkta oynadın oynadın, ellerini yüzüne götürmedin, eve gittin güzelce yıkadın. Ondan sonra hop istediğin yere dokun. Anlaştık mı? Evet, kavuklu diyor.
Bir evde e, yapacakları herhangi bir şey yok açıkçası. Onları böyle parka getirdiğimiz zaman yani sanki böyle bir e, ilk defa mı gidiyormuş gibi gidip saldırmaları, e, bir türlü salıncaktan inmemeleri, kaydıraktan bir türlü inmemeleri hakikaten çok güzel bir şey, görülecek bir şey. Biz de onların bu mutluluğuna ortak oluyoruz yani.
Şimdi burada her yere dokunuyorsun. Dokunduktan sonra elini kesinlikle yüzüne sürmüyorsun, tamam mı? Burada oynadıktan sonra. Eve gidiyorsun, güzelce ellerini sabunla yıkıyorsun. Üstünü değiştiriyorsun. Ben sana şimdi bu balonu bilerek şişirmeden veriyorum. Eve gidince bunu da güzelce yıkıyorsun, şişirip oynuyorsun. Tamam.
Çok iyi. Dışarı çıktığım için çok mutluyum. Çünkü evde kırk gündür çok mutsuzdum. Hiçbir şey yapmıyordum.
Sıkıldım.
Sıkıldım. Yani çok e, dışarıda çok oyun oynuyoruz arkadaşlarımla ama hiç evde bir şey olmuyor.
kırk gün sıkıldık yani. Tabii çocuklar da evde. Eee, işler de daha çok oluyor. Olan bize oldu yani. <chuckles> İnşallah, eee, bir an önce bu hastalık bitsin.
Yani.
Dışarılara çıkalım hep beraber mutlu bir şekilde. Çocuklar okullarına gitsinler.
İnşallah.
Her şey eskisi gibi olsun inşallah.
İnşallah. Evet. Üç, iki, bir. Hazır mıyız? Tamam, şimdi oldu. O zaman başlıyoruz. Kavuklu diyor ki oturun. Kavuklu diyor ki kalkın. Kavuklu diyor ki oturun. Kavuklu diyor ki kalkın. Kavuklu diyor ki oturun. Kavuklu diyor ki kalkın.
Şimdi oturun. Hop, oturanlar yandı. Evet, bir dakika. Dur.
Bugün ilk defa sokağa çıktık. Parkları çok özledik. Ee,
Evet, bugün çocuklarımızı çıkardık. Cıvıl cıvıl oldu ortalık. Çok güzel oldu. Çocuklarımız e, zevkten dört köşe oldular. Çok sevinçliler. Tabii biz daha çok sevindik. Hem onların adına hem kendi adımıza çok çok sevindik. Parklarımız da çocuksuz olmadı. Mükemmel bir şey. İnşallah en kısa zamanda bu hastalıktan da kurtulur. Bütün çocuklar parkları tekrar doldurmaya başlarlar inşallah.
Benim adım Tuti. Benim adım da. Benim adım Tuti. Benim adım da Ördek. Tuti böyle konuşuyor. Ben böyle konuşuyorum. Ördek de şöyle. Merhaba, ben böyle konuşuyorum.
Tavuk da diyor ki kalkın. Tavuk da diyor ki oturun. Tavuk da diyor ki kalkın. Tavuk da diyor ki koşun. Oturanlar yandı. Çökelim bakalım. Yarışmayı benim çırak oynatacak.
Bak, bak,
Komşu evi yanıyor, komşu evi yanıyor, komşu evi yanıyor. Ana yakaladı. Yine besin.
Teleferiği
Ustam ölmüş, ben satarım. Ustamın kürkü sarıdır. Satsam on beş liradır. Zambak zumbak.
Kalkın. Kalkanların hepsi yandı. Oturun. Oturanlar yandı. Evet, oturanlar kenara. Öyle aralarında. Aralarını yıka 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 yıka. Ondan sonra köpürt bol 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 böyle. He, içlerini de yıka, içlerini de yıka. İçlerini de yıka, içlerini de yıka şöyle. Aferin, köpük iyicene işledi mi? Evet, o zaman elimizi durulayalım. Duruladık. Çeşmeyi boşuna akıtmadık tabii, daha yeni açıyoruz. Bu önemli.
Güle kullan.
Evet, nasıl hissediyorsun?
<laughs> Çok mutluyum.
Çok mutlusun.
Evet.
kırk gün sonra sokağa çıktın, yarışmada birinci oldun. Nasıl, eğleniyor musun parkta?
Evet, çok eğleniyorum.
Neler yaptırıyorlar sana?
Oyun oynatıyorlar, oynuyorum. <laughs> Çok mutluyum.
Çok mutlusun.
Evet, sokağa çıkabildim.
Tamam.
Sokağa çıktığım için çok mutluyum.
Bu senin hediyen. Güle güle kullan. Yarışmada üstün başarından dolayı gelen bir ödül.
Evet, nasıl hissediyorsun?
Vallahi mutlu hissediyorum. Canı sıkılıyordu. Burada artık oyun, oyunlar oynadığımız için sıkılmıyorlar. Ya satarım bağ satarım oynadılar yok. Ondan sonra kavuklu diyor ki oynadık.
Nasıl, eğlenceli miydi yarışmalar?
Bayağı eğlenceliydi.
Mesela.
Yıkıyorum, sosyal mesafeyi koruyorum.